Atom denince aklımıza ilk gelen resim bu, değil mi? O meşhur güneş sistemi modeli. Neredeyse bilimin kendisi için bir sembol haline geldi. Peki size bu resmin aslında yanlış olduğunu söylesem? Ama durun, bu onu kesinlikle daha az önemli yapmıyor. Tam tersi. Gelin şimdi fiziği sonsuza dek değiştiren bu devrim niteliğindeki bu dahiyane ama bir o kadar da kusurlu fikrin hikayesine birlikte dalalım. Evet, başlayalım. Atom neden kendi içine çökmez? Bu soru yirminci yüzyılın başlarında fizikçilerin kelimenin tam anlamıyla uykularını kaçıran en büyük gizemdi. Düşünsenize, bir yanda pozitif yüklü küçücük bir çekirdek, diğer yanda onun etrafında vızır vızır dönen negatif elektronlar. Kulağa mantıklı geliyor ama işte tam da burada çok ama çok büyük bir sorun vardı. Ve bu sorun öyle hafife alınacak bir pürüz falan değildi. Hayır hayır, bu o güne kadar bildiğimiz, güvendiğimiz klasik fiziğin temellerini dinamitleyen devasa bir krizdi. Acilen yepyeni bir cevap gerekiyordu. Sanki doğanın kanunları atomun kapısından içeri girince işlemiyordu. Çok tuhaf değil mi? Peki bu krize nasıl geldik? Şöyle bir zamanda hızlıca geriye gidelim. Önce Thomson'ın o meşhur üzümlü kek modeli vardı. Hani pozitif bir hamurun içine gömülmüş elektron üzümleri gibi düşünün. Ama sonra sahneye Rutherford çıktı ve oyunu tamamen değiştirdi. Ve işte onun modeliyle birlikte kendimizi tam da bu krizin ortasında bulduk. Rutherford'un keşfi gerçekten de devasa bir adımdı. Yaptığı deneyler gösterdi ki atom dediğimiz şey aslında büyük ölçüde boşlukmuş. Ortada ufacık, aşırı yoğun bir çekirdek ve onun yörüngesinde dönen elektronlar. Tıpkı minyatür bir güneş sistemi gibi. Çok şık bir görüntü değil mi? Ama işte bu zarif modelin içinde kendi sonunu hazırlayan ölümcül bir hata gizliydi. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. O zamanın fizik kurallarına göre, yani klasik fiziğe göre bir yörüngede dönen yüklü bir parçacık, mesela elektron, sürekli olarak etrafa enerji saçmalıydı. E enerji saçan bir şey ne olur? Yavaşlar. Yavaşlayan bir elektron da çekim gücüne karşı koyamaz ve bir sarmal çizerek saniyenin trilyonda biri gibi akıl almaz bir sürede paf diye çekirdeğe yapışmalıydı. Ama etrafımıza bakıyoruz, her şey sapasağlam yerinde duruyor. Atomlar çökmüyor. İşte size fizik kanunlarıyla gerçeğin kafa kafaya çarpıştığı an. Bu tam bir çıkmaz sokaktı. Ta ki Danimarkalı genç bir fizikçi NielsBohr sahneye çıkana kadar. Bohr'un bu çöken atom sorununa getireceği çözüm o kadar radikal, o kadar cüretkardı ki herkesi şaşkına çevirecekti. Bohr'un dehası şuradaydı. Mevcut kurallarla bu problemi çözmeye çalışmak yerine dedi ki, bir dakikaya, belki de kurallar yanlış. Yani belki de atomun o küçücük dünyasında bizim büyük dünyamızın fizik kuralları geçerli değildir. Ve işte bu düşünceyle fiziğe o zamanlar için tamamen yabancı bir kavramı soktu, kuantum.
Peki, neydi bu yeni kurallar? Bohr fikrini dört temel direk üzerine inşa etti. bir. Elektronlar kafalarına göre her yerde dönemezler. Sadece belirli, özel, kararlı yörüngelerde bulunabilirler. iki. Bu özel yörüngelerde dönerken sanki sihirli bir şekilde hiç enerji kaybetmezler. Klasik fizik burada kapının dışında kalır. üç. Enerji alıp verme, yani ışık yayma veya soğurma işi sadece bir yörüngeden diğerine zıpladıklarında olur. Ve dört, ki bu işin temel taşı, bu izinli yörüngeler rastgele değildir. Elektronun açısal momentumu dediğimiz bir özelliğinin belli paketçikler halinde olmasıyla belirlenir. Bu kuantize olma fikri ilk başta biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama aslında harika bir benzetmesi var. Bir rampayı düşünün, rampanın üzerinde istediğiniz herhangi bir noktada durabilirsiniz, değil mi? Süreklidir. Şimdi de bir merdiven düşünün. Merdivende ya birinci basamakta durursunuz, ya ikinci ya da üçüncü. Basamakların arasında havada duramazsınız. İşte Bohr'a göre elektronların yörüngeleri de tıpkı bu merdiven basamakları gibiydi. Belirli seviyeler var ama araları yok, yasak bölge. Bohr'un bu modeli sadece kağıt üzerinde şık duran bir teori değildi. Hayır, asıl bomba şimdi patlıyor. Bu modelin en büyük zaferi, bilim dünyasının onlarca yıldır çözemediği çok somut bir gizemi aydınlatması oldu. Ve işte o meşhur evreka anı. Anlatılanlara göre Bohr, bir gün hidrojen atomunun yaydığı ışığın renklerini açıklayan basit bir matematiksel formül olduğunu öğreniyor ve o an her şey yerine oturuyor. Kafasında şimşekler çakıyor çünkü kendi modelinin bu gizemli formülün nedenini açıklayabileceğini o anda anlıyor. Peki neydi bu gizem? Şöyle ki, bilim insanları bir tüpün içine hidrojen gazı koyup onu ısıttıklarında sürekli bir gökkuşağı görmüyorlardı. Onun yerine karanlık bir arka plan üzerinde sadece birkaç tane parlak, keskin renkli çizgi görüyorlardı. Kırmızı bir çizgi, mavi yeşil bir çizgi, mor bir çizgi. Her elementin kendine özgü bir nevi parmak izi gibiydi bu çizgiler. İyi de atomlar neden sadece bu belirli renkleri yayıyordu? Bu parmak izini yaratan neydi? Bohr'un cevabı inanılmaz derecede şıktı. Dedi ki, o çizgiler elektronların merdiven basamakları arasında yaptığı kuantum sıçramalarıdır. Bir elektron daha yüksek enerjili bir basamaktan daha alçak bir basamağa düştüğünde aradaki enerji farkını bir ışık paketi, yani bir foton olarak dışarı atar. Ve yaptığı hesaplar akıl almazdı. Mesela üçüncü basamaktan ikinci basamağa düşen bir elektronun yayacağı ışığın dalga boyunu hesapladı. Sonuç tam olarak altı yüz elli altı nanometre. Bu sayı size bir şey ifade etmeyebilir ama bu hidrojen spektrumundaki o parlak kırmızı çizginin ta kendisiydi. Diğer sıçramalarda diğer çizgilerle mükemmel uyuyordu. Resmen atomun gizli kodunu kırmıştı.
Ve sadece renkleri açıklamakla kalmadı, modeli hidrojenin enerji seviyelerini de inanılmaz bir hassasiyetle hesaplıyordu. Mesela en temel, en düşük enerji seviyesinin değerini eksi on üç nokta altı elektron volt olarak buldu. Bu sayının deneylerle ölçülen değerle birebir noktası virgülüne uyması, bu artık tesadüf olamazdı. Bu müthiş bir zaferdi. Anlayacağınız Bohr'un modeli muazzam bir başarıydı, bir zaferdi. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu dahiyane fikir bütün parlaklığına rağmen mükemmel değildi. O bir son değil, çok daha büyük bir şeyin başlangıcıydı. Peki neydi bu başyapıtın çatlakları? En büyük sorun şuydu, model tek elektronlu basit hidrojen atomu için bir sihirbaz gibi çalışıyordu. Ama iş helyum gibi iki elektronlu bir atoma geldiğinde model tamamen iflas ediyordu, işe yaramıyordu. Ayrıca o spektrum çizgilerinin neden bazılarının diğerlerinden daha parlak olduğunu açıklayamıyor ve manyetik alan gibi etkiler altında ortaya çıkan daha ince detayları da ıskalıyordu. Yani evet, harika bir ilk adımdı ama kesinlikle hikayenin tamamı değildi. Ama zaten bilimin güzelliği de bu, değil mi? Hiçbir zaman durmaz, hep daha iyisini, daha doğrusunu arar. Bohr'un modeli de bir sonraki adımlara ilham verdi. Önce Sommerfeld modeli biraz daha geliştirdi, işin içine eliptik yörüngeleri de kattı ve sonunda bin dokuz yüz yirmi beşe gelindiğinde sahneyi tamamen Heisenberg ve Schrödinger'in geliştirdiği, atomu artık yörüngelerle değil de olasılık bulutlarıyla tanımlayan modern kuantum mekaniğine bıraktı. Peki, madem yanlış, madem daha iyisi var, o zaman neden bugün okullarda hala Bohr modelini öğreniyoruz? Çünkü bu model, kuantum dünyasının o tuhaf fikirlerini anlamak için mükemmel bir başlangıç noktasıdır. Kuantize enerji ne demek, kuantum sıçraması ne demek, bunları anlamak için harika bir basamak taşıdır. Ve tabii bir de şu var, o basit, gezegenemsi görsel aklımıza ve kültürümüze tamamen kazınmış durumda. Şöyle bir etrafınıza bakın. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın bayrağında o var. The Big Bang Theory gibi popüler dizilerin logosunda o var. Hatta ateizmin sembollerinden biri bile bu atomik fırıldak. Bu görüntü artık sadece bir bilimsel model değil, atom çağının, bilimin kendisinin bir popüler kültür ikonuna dönüştü. Kısacası Bohr modelinin hikayesi aslında bilimin ta kendisinin hikayesidir. Bir fikrin nasıl doğduğunu, bir sorunu nasıl çözdüğünü, nasıl alkışlandığını ve sonra sınırlarına ulaşıp bayrağı bir sonraki, daha iyi bir fikre nasıl devrettiğini gösteriyor. Bize şunu hatırlatıyor: bilimde yanlış bir adım bile doğruya giden yolda atılmış, paha biçilmez bir adımdır. Ve bu da bizi sonunda şu ilginç soruya getiriyor. Bohr modeli, yanlış olduğunu artık bildiğimiz dahiyane bir fikirdi. Peki bugün bilimde doğru diye kabul ettiğimiz, üzerine teoriler inşa ettiğimiz fikirlerden hangisi acaba geleceğin kusurlu başyapıtı olacak? Hangisi yüz yıl sonraki öğrencilere parlak ama eksik bir ilk adımdı diye anlatılacak? Düşünmeye değer, değil mi?